ISPARTA Milletvekili Nevzat Korkmaz. Buyurun Sayın Korkmaz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclis saygıyla selamlıyorum. Yine Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir son dakika önergesiyle karşı karşıyayız. Bu son dakika önergelerini gerçekten hem yöntem olarak çok sevimli bulmuyorum. İçerik olarak da genellikle hazırlıksız olduğu için, bir evveliyatı olmadığı için eksiklikler geleceğe çok daha büyük sorunlar çıkarabiliyor. Bu önergede aynen içeriğine baktığımız zaman bazı eksiklikler içerdiğini görüyoruz. Özelleştirme, sadece özelleştirme kanunu kapsamındaki efendim 4C'leri içine alıyor. Tüm geneli kapsamıyor. Dolayısıyla biraz önceki arkadaşımız da söyledi. Son derece sınırlı sayıda 4C'liyi kapsayan, onların durumlarında iyileştirme getirmeye çalışan bir önerge. Biz hem bu eksiği dile getirmek hem de şu hususta da dikkatlerinizi çekmek üzere söz aldık. Biliyorsunuz emekli aylığı belirleme rejimine baktığınız zaman son 7 yıl aylıkları önemli oluyor. Şimdi özelleştirilen kurumlarda da emekli maaşlarının düşmemesi için birçoğunun emekli yaşına gelen birçok 4C'linin zaten emekli olduğunu, dolayısıyla bu haklardan da istifade edemeyeceğini de belirtmiş olalım. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak 4C'lilerin kesinlikle bir diğer kamu aynı büroda, aynı ofiste çalışan diğer kamu görevlileriyle bir ayrıştırmaya, ayırma gidilmeden hepsinin daimi kadroya alınmasını öneriyoruz. Bunları seçim beyannamemizde de belirtmiştik. Eğer böyle olmazsa aynı yerde çalışan, aynı işi yapan iki kamu görevlisi arasında hepinizin bildiği gibi hem özlük hakları açısından hem de reel ücretler açısından çok ciddi farklılıklar ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla sonuç olarak şunu belirtmek istiyorum. Derde derman olmayan ama çok sınırlı sayıda da olsa bazı 4C'lilerin durumunda iyileştirme sağlayan, kırtasiyeciliği ortadan kaldıran bu önergeye Milliyetçi Hareket Partisi olarak destek verdiğimizi, ancak 4C'lilerle ilgili iddiamızdan vazgeçmediğimizi ve bunun takipçisi olacağımızı, dolayısıyla özellikle daimi kadrolara alınmasıyla alakalı olarak şayet iktidar partisinden bir önerge getirilir ise de bunu destekleyeceğimizi ifade ediyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Korkmaz.